Evet arkadaşlar, bir şey deniyorum bakalım. İnşallah beğenirsiniz. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyor musun? Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen ya derler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Ey ay felek harap olmuş, ziyan olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle ziyan ediyorsun, etme. Ey makamı var ile yokun üstünde olan kişi, sen varlık sahasını terk ediyorsun, etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Sen ayın da evini yıkmayı kastediyorsun, etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun, etme. Şekerliğinin içinde zehir olsa dokunmaz bize. Sen zehri şeker, şekeri zehrediyorsun, etme. Harama bulaşan gözüm, güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun, etme. İsyan et arkadaşım, söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun, etme.